Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu covid on dokuz Sağlık nokta gov nokta tr internet adresinden yayınlandı. Bize de sizlere koronavirüs tablosunu, koronavirüs aşı tablosunu ve dünya genelindeki vaka verilerini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz koronavirüs aşı tablosu olacak, güncel olarak yayınlanan on üç Ocak'tan bu yana elli altı milyon iki yüz bir bin iki yüz seksen vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. on bir Şubat'tan bu yana elli milyon üç yüz elli dört bin beş yüz seksen bir vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. Toplamda yüz yirmi milyon yüz on beş bin üç yüz doksan sekiz koronavirüs aşısı uygulanmış oldu. Bugünkü yapılan aşı miktarı kırk dört bin civarında. En az bir doz koronavirüs aşısı uygulama oranı yüzde doksan virgül elli dörde yükseldi. En az iki doz koronavirüs aşısı uygulama oranı yüzde seksen bir virgül on ikiye yükseldi. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre on üç Ocak'tan bu yana elli altı milyon iki yüz bir bin kırk vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. on bir Şubat'tan bu yana elli milyon üç yüz elli dört bin yüz altmış sekiz vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. bir Temmuz'dan bu yana on iki milyon yüz yirmi bir bin üç yüz kırk dört vatandaşımıza üçüncü doz yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı uygulandı. Yine on dokuz sıfır sıfır verilerine göre toplam aşı sayısı yüz yirmi milyon yüz on dört bin dört yüz doksan sekize yükseldi. En az iki doz koronavirüs aşısı olmuş on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasındaki dağılımını görmektesiniz. Haritanın büyük bir bölümünde düşük riskli yani mavi renkli illerin olduğunu görmekteyiz. Diğer kalan, e, illerimiz orta risk grubunda, sadece sekiz ilimiz yüksek risk grubunda yer alıyor. Haritada çok yüksek riskli il sayımızda bulunmuyor. Bu haritaya göre en fazla ve en az aşı hangi illerde yapılmış, o illerin dağılımını görelim. İlk on il nasıl sıralanmış hep birlikte bakalım. En fazla aşı Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Burdur illerinde yapıldı. En az aşı ise Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis yüksek risk grubunda yer alıyor bu iller. Ağrı ve Bayburt illeri orta risk grubunda yer alıyor. En az aşı bu illerde yapılmış durumda. Geçelim bugünkü vaka tablosuna. Bugün üç yüz elli bin üç yüz seksen beş koronavirüs testi yapıldı. Düne göre sekiz bin civarı azalma görüldü test sayımızda. Dün üç yüz elli sekiz bin iki yüz yetmiş dört koronavirüs testi yapılmıştı.
yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir verilerine göre toplam test sayısı yüz altı milyon dokuz yüz kırk üç bin sekiz yüz yediye yükseldi. Bugünkü yapılan üç yüz elli bin üç yüz seksen beş koronavirüs testleri içerisinden yirmi bir bin altı yüz elli beş vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. Koronavirüse yakalandıkları görüldü. iki bin yüz civarı da azalma görüldü. Vaka sayısında yirmi üç bin yedi yüz elli dokuz vatandaşımız dün koronavirüse yakalanmıştı. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir verilerine göre toplam vaka sayısı sekiz milyon yedi yüz yirmi dört bin dört yüze yükseldi. iki yüz on üç vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Düne göre de yirmi bir kişi artış gösterdi. Vefat sayımız dün yüz doksan iki vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. iki yüzün altındaydı. Bugün de vefat sayımız iki yüzün üzerine çıkmış oldu. on yedi Mart iki bin yirmi tarihinden yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir tarihine kadar yetmiş altı bin iki yüz otuz üç vatandaşımızı koronavirüsten kaybettik. yirmi bin yedi vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Uzun süredir bu kadar az ve iyileşen sayımız olmuyordu arkadaşlar. yirmi beş bin yüz üç vatandaşımız dün koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşmuştu. İyileşen sayımız da düne göre yirmi beş bin doksan altı, pardon, düzeltiyorum, beş bin doksan altı azalma görüldü. Ayrıca bugünkü vaka sayısı da iyileşen sayısını geçti. bin altı yüz kırk sekiz kişi vaka sayısı iyileşen sayısından daha fazla olduğunu görmekteyiz. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir verilerine göre toplam iyileşen sayısı ise sekiz milyon iki yüz elli sekiz bin altı yüz üçe yükseldi. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı bugün yükseliş gösterdi. üç yüz seksen dokuz bin beş yüz altmış dörtten üç yüz doksan bin dokuz yüz doksan üçe yükseldi. bin dört yüz yirmi dokuz kişi artış gösterdi. Aktif vaka sayımız üç yüz doksan bin dokuz yüz doksan üç vatandaşımızın koronavirüs tedavileri devam ediyorlar. Ve geçelim dünya genelindeki verilere. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre toplam vaka sayısı iki yüz altmış bir milyon beş yüz elli altı bin altı yüz elli bire, toplam iyileşen sayısı iki yüz otuz dört milyon dört yüz doksan üç bin üç yüz otuz sekize ve can kaybı beş milyon iki yüz on beş bin sekiz yüz kırk dokuza yükseldi.
Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşı randevusunu almayıp aşısını olmayanlar bir an önce aşı randevularını alarak aşı olmaya gitsinler. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.